Sevgili fizik canavarları, hepinize en güzel merhabalardan bu videoda da bir tane daha gönderiyorum. Fizik canavarları, ümit ediyorum bu videoda da iyisiniz, fizik dersi dinlemeye benimle hazırsınızdır. Her zamanki yaptığınız gibi ne yapıyorsunuz? Fizik canavarından çevrenize bahsediyorsunuz. Çünkü ne kadar çok kişiye bahsederseniz bu kanaldan faydalanan kişi sayısı artacak. Böylelikle yararlanan sayısını artırmış, daha çok kişiye ulaşmış olacağız. Şimdiden bundan önce yaptığınız ve bundan sonra yapacağınız bütün katkılar için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Biz bu videoda size manyetizma konusuna giriş yapacağız. Manyetizma konusuna giriş yaparken manyetizma ile ilgili ilk manyetit madde mıknatısdır arkadaşım. Şimdi mıknatısın ne olduğuyla başlayacağız manyetizma konusuna. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen mıknatıs nedir diyelim arkadaşlar. Mıknatıs, demir, nikel ve kobalt gibi maddeleri çekme özelliği gösteren cisimlere mıknatıs denir diyoruz. O halde mıknatıs neymiş? Demir, nikel, kobalt gibi cisimleri çekme özelliği gösteren cisimlere biz ne diyoruz arkadaşlar? Mıknatıs diyoruz. Mıknatısın kendisi aslında demir oksit bileşiğidir arkadaşlar. Demir oksit bileşiğidir mıknatısın kendisi. Ya da magnetit adı verilen doğal bir mıknatıstır. Biz tabi mıknatısı günlük hayatımızda dört farklı şekilde kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi pusula iğnesi şeklinde olan mıknatıs. Diğeri çubuk mıknatıs, diğeri U mıknatıs ve atnalı mıknatıs şeklinde. Mıknatıslarda dikkat etmeniz gereken arkadaşlar nedir? Dikkat ederseniz iki tane kutbu vardır. N ve S kutbu olmak üzere iki tane kutbu vardır. Bulunsun. Gerçi birazdan onun üzerine duracağız, söyleyeceğiz yani. Mıknatısların uçları çekme ve itme özelliği gösterirler. Mıknatıslık etkisini en şiddetli olduğu bu uçlara kutup adı verilir. Bu mıknatısın şekli ne, nasıl olursa olsun iki kutbu vardır. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan mevzu şu. Biz bir ipin ucuna bir tane mıknatısı asıp demir tozlarını tabana serptiğimizde demir tozlarının S ve N kutuplarında biriktiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu orta kısımda hiç mıknatısta demir tozlarının toplanmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü kutup şiddetinin en fazla olduğu yer kutuplardır. Çekme şiddetinin en fazla olduğu yer kutuplardır. Bu kutuplar da N ve S kutuplarıdır. Buraya dikkat edin. Şimdi bir mıknatısı ortadan iple asılırsa diyor kuzey güney doğrultusuna yönelerek durur. Çünkü kuzeyi gösteren kutba N, güneyi gösteren kutba ise S denir arkadaşlar. Zaten İngilizce'deki North ve South'dan geliyor. Ee, kuzeyi gösteren, kuzey anlamındaki North, e, güneyi gösteren de güney anlamındaki South'tan geliyor arkadaşlar bize. Yani sonuç itibariyle mıknatıstaki iki kutba verilen N S'in anlamı kuzey ve güneyden geliyormuş. Aklınıza bulunsun. Zaten tek kutuplu mıknatıs olmaz. İki kutuplu mıknatısımız var.
Bir çubuk mıknatısınız var. Bunu ikiye böldüğünüzde oluşan her bir parça yine N S kutuplu mıknatıs olur. Bölme işlemi atomik boyutta. Bakın tekrar ediyorum, atomik boyutta. Yani ikiye böldünüz, ikiye bölünüz, tekrar ikiye bölün, tekrar ikiye bölün. Devam ettirseniz de yine mıknatıslık özelliği devam eder. Ve yine iki kutbu vardır. Yani tek kutuplu mıknatıs olmaz. Peki biz böldüğümüzde mıknatısın kutup işaretlerini neye göre belirleyeceğiz arkadaşlar? Büyük olan mıknatısa göre belirleyeceğiz. Yani siz böldünüz. Küçük olan, en küçük olan mıknatısın sol tarafındaki kutup büyüğün sol tarafındaki kutup işaretidir. O da N olduğu için küçükte de sol taraf ne olacaktır? N olacaktır. Büyükte sağ taraf S olduğuna göre bunların hepsinde sağ tarafın ne olması lazım? S olması lazım şeklinde yorumu yapacaksınız. Buraya dikkat edin. Yani hiçbir zaman tek kutuplu mıknatısınız olmaz. Burası önemli bir bilgi arkadaşlar. Manyetik alan ve manyetik alan çizgileri bir mıknatısın çekim etkisini gösterdiği alana manyetik alan denir. Yani etki alanına diyoruz biz manyetik alan. Biz demir tozlarının arasına, demir tozlarının arasına ya da içine e, bir mıknatısı yerleştirecek olursanız aslında bunun etkisini bakın yakınlarında daha fazla ama uzaktakilere etkisini göstermediğini görüyorsunuz. Niye? Çünkü manyetik alanı, bunun manyetik alanı şu e, demir tozlarını kendine doğru çektiği alandır. Gücünün yettiği alandır yani. Ve bu manyetik alan çizgilerinin yönü mıknatıstaki N kutbundan S kutbuna doğrudur. Yani iki tane kutbunuz var zaten. Biri N'di, biri S'ti. O zaman manyetik alan çizgileri N'den S'e doğrudur. Burayı unutmayın. Ve burada bir diğer nokta, çizgilerin uç noktalarda sık olduğunu görün. Niye? Çünkü manyetik alan uç kısımlarda daha şiddetlidir. Eğer N'den S'e çizdiğiniz manyetik alan çizgileri düzse ve birbirine paralelse buna biz ne diyoruz? Düzgün manyetik alan diyoruz. Ve biz manyetik alanı neyle gösteriyoruz arkadaşlar? Büyük B harfiyle gösteriyoruz. Aslında biz manyetik alanı neyle gösteriyormuşuz? Büyük B harfiyle gösteriyormuşuz. Şuraya. Tabii vektörel bir büyüklüktür. Çünkü yönü vardır. N'den S'e doğru bir yönü var. O zaman, o halde manyetik alan ee, eğer çizgiler düzse birbirine paralelse düzgün manyetik alan vardır diyorsunuz. Buraya dikkat edin. Peki devam edelim. Şimdi bir mıknatısınız var. Bunu manyetik alan içerisine konulduğunda pusula iğnesi daima manyetik alan doğrultusundadır. Yani biz gerçekte bir pusulanın yerleştirilmiş halini de tabii internetten buldum. Onu buraya yerleştirdim. Ee, gerçekte mıknatısı pusulayı yerleştirdiğinizde de ve grafiksel çizimini de göstermek istedim. Her ikisini de göstermek istedim. Manyetik alan çizgileriniz N'den S'e doğru gidiyor ya. Bakın şurada N'den S'e doğru gidiyor ya. Sizin buradaki pusulanızda, pusula iğnenizde arkadaşlar bu çizgi üzerinde olmak zorunda ve burası S olduğu için aslında N kutbu bu tarafa doğru gelecek.
Burası N olduğu için S kutbu da bu tarafa doğru gelecek. Ve burada bir şeye dikkat edin. Bakın buradaki manyetik alan çizgilerine dikkat ederseniz manyetik alan çizgileri bakın şu ibrenin üzerinden hareket ettiğinizde düzgün bir manyetik alan üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Alanın düzgün olduğunu görüyorsunuz. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Bu özelliğin nedeni neymiş? Bu özellik mıknatısın kutup işaretlerini bulmada yardımcı olur. Yani hangi tarafı N'dir, hangi tarafı S'dir bilmek için pusula iğnesini kullanırsınız. Pusula iğnesini gösterdiği yöne göre de bunların hangisi N'dir, hangisi S'tir ifadesini görmüş olursunuz tabii ki. Şimdi mıknatıslar arasındaki etkileşim var. Mıknatıslar arkadaşlar aslında birbirlerine bir kuvvet uygularlar. Mıknatıslar birbirlerine itme ve çekme kuvveti uygularlar. Mıknatısların aynı kutupları, ya ikinci şekilde olduğu gibi S ve S ya da N N kutupları birbirlerini iterler ama zıt kutuplar birbirlerini çekerler. Yani bakın S ile S birbirini yapmış, itmiş. Yani S ve S'i bu tarafa doğru iterken S ve S'i bu tarafa doğru itmiş. Ama aynı durumda buradaki bakın N ile N de birbirini yapmış arkadaşlar. Birbirine itmiş. Aslında bu N bu N'i bu tarafa doğru ittiği için arkadaşlar bu adam şu yönde dönme hareketi yapmış. Görüyor musunuz? İpin ucuna asılı olan çubuk mıknatıs şekildeki gibi dönmüş. Burada ise N ve S birbirini çektiği için aslında şekildeki yönde dönme eylemi yapmış. Ya da burada N ve S'in birbirini kendine doğru birbirine doğru ne yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki çektiğini görüyorsunuz. Aslında birazdan tabii bu kuvvetler üzerinde duracağız. Bu kuvvetleri size ayrıyeten vereceğim ben size. Peki devam edelim. Şimdi mıknatıslar arasındaki itme ve çekme kuvvetinin bağlı olduğu değişkenlere bakalım. Şimdi iki tane mıknatısınız var. Bunların zıt ve aynı kutupları, yani N N kutuplarını ve N S kutuplarını yan yana getirdiniz. Şimdi N S kutuplarını yan yana getirdiğinizde N ile S birbirini yapacak, çekecek. Yani birinci mıknatıs, yani şu bir numaralı mıknatıs, iki numaralı mıknatısı F bir kuvvetiyle kendine doğru çekerken iki numaralı mıknatıs ise arkadaşlar bir numaralı mıknatısı F iki kuvvetiyle kendine doğru çekecek. Şimdi burada F bir ve F iki kuvvetleri birbirine eşittir arkadaşlar. Yani F bir ile F iki kuvvetlerinin aslında büyüklükleri birbirine eşittir. Ama vektörel olarak zıt yönlü olduğu için negatif yönüsünü işaret. Yani şöyle söyleyeceğiz zaten. Diyeceğiz ki F bir aslında vektörel olarak F ikinin negatifine eşittir vektörel olarak. Ama boy olarak ya da daha doğrusu şiddet olarak F birin büyüklüğü aslında F ikinin büyüklüğüne nedir arkadaşlar? Eşittir diyeceksiniz. Vektörlerde biz şiddeti gösterirken mutlak değer içerisinde aldığımızı hatırlıyorsunuzdur. Şimdi eğer aynı kutuplar varsa, N N kutubu varsa o zaman birinci mıknatıs ikinci mıknatısı F bir ile iterken ikinci mıknatıs birinci mıknatıs F iki kuvvetiyle iterken her ikisinin birbirine uyguladığı kuvvetlerin şiddetleri birbirine nedir arkadaşlar? Yine eşittir. Burayı unutmayın. Peki buradaki mıknatısın kutup birbirini itme ya da çekme kuvveti neye bağlıdır? Neye bağlıdır? Aslında üç şeye bağlıdır. Ee, bir ortamın ortama bağlıdır. Ortama bağlı olan bir sabitiniz var. K'nız var burada. Ortama bağlı. İki, mıknatısların kutup şiddetlerine bağlı. Buradaki P N ve P S olarak gösterdiğimiz şeyler aslında mıknatısın kutup şiddetleri. D de aradaki uzaklık aslında bunlara bağlıdır. Bunların de, yani aralarındaki uzaklıkla ters orantılı, kutup şiddetleriyle doğru orantılı şekilde değişecektir. Kuvvetin değeri ve şiddeti arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Yani aradaki mesafe azaldıkça birbirlerine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü ne olacaktır? Artacaktır. Buradaki işlemlerin tamamı vektörel olarak yapıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi geldik dünyanın manyetik alanına. Şimdi dünyanın manyetik alanı, yani daha, daha doğrusu şöyle, şöyle bir durum var. Biz aslında dünya üzerinde bütün okyanuslardaki gemiler, havadaki uçaklar aslında yönlerini pusulalarla bulurlar. Pusulanın çalışma felsefesi nedir aslında? Pusulanın çalışma felsefesi dünyanın manyetik alanıdır. Şimdi tabii aslında dünyanın merkezinde bir akım var. Dünyanın merkezinde oluşan bu akım aslında manyetik alanın oluşmasına neden oluyor. Bunu bilim insanları şöyle açıklıyor aslında. Sanki, aslında böyle bir şey yok tabii ama sanki dünyanın merkezinde bir tane çubuk mıknatıs varmış gibi düşünüyorlar. Ve burada bir şeye dikkat edin arkadaşlar. Dünyanın merkezindeki çubuk mıknatısın S kutbu kuzeyi, N kutbu da güneyi gösterecek şekilde oturtulduğunu düşünüyorlar. Ve diyorlar ki eğer bu böyleyse o zaman biz bunun üzerine yerleştireceğimiz herhangi bir e, pusula iğnesi, yani şöyle bir pusula iğnesi yerleştirdiğinizde o zaman bu pusula iğnesinin S tarafı neyi çekecek arkadaşlar size? N kutbunu çekecek. Burası N olacak. Burası da S olacak. Böylelikle işte kuzeyi göstermesinin nedeni nedir diyorlar. Dünyanın merkezinde güney olan, ucu S olan bir çubuk mıknatısın olması diyorlar. Tabii gerçekte böyle bir şey yok ama dünyanın merkezinde bir akım var. Bu akım da sonuçta bir manyetik alanın oluşmasına neden oluyor. Tabii şimdi burada önemli olan mesele şu yalnız. E, dünyanın e, pusula, yani dünya, dünyanın pusula, e, pusulanın gösterdiği kutup aslında dünyanın manyetik kutbu arkadaşlar. Ama dünyanın bir de dönme eksenine göre bir coğrafi kutbu var. Yani şu bizim dönme eksenimiz, şu bizim dönme eksenimiz. Bu dönme eksenimiz. Ama sizin e, pusulanızın gösterdiği eksen de burası. İşte biz buna coğrafi kutup derken buna manyetik kutup diyoruz arkadaşlar. Şimdi coğrafi kutupla manyetik kutuplar çakışmazlar. Ve bunları birleştiren doğrular arasında bir açı vardır. Şu açı alfa kadarlık bir açıdır. Ve biz bu açıya ne diyoruz biliyor musunuz? Şu açıya arkadaşlar, şuradaki açıya biz sapma açısı diyoruz. Buraya dikkat edin. Ve uçaklar e, ve de tabii ki okyanustaki gemileri kullandığı pusulalar aslında bir doğrultma kullanarak, yani bir, bir programlama kullanarak arkadaşlar o sapma açısını tolere ederler ve bu tolere sonucunda yönlerini belirlerler. Doğru yönlerini belirlemiş olurlar. Şimdi manyetik alanın canlılar üzerinde etkileri de var tabii ki. Ee, bunlara da ufaktan değinmek istiyorum arkadaşlar. Yüksek gerilim hatlarının civarında önemli miktarda manyetik alan vardır. Bunlar lösemi, beyin kanseri gibi hastalıklar meydana getirirler. Eğer uzun süreli manyetik alanda kalırsanız bu sizin bağışıklık sisteminize zarar verir. Zayıf manyetik alanın ise hormon ve enzim seviyesini değiştirme, dokulardaki kimyasalları hareketlerini engelleme gibi biyolojik etkilere sebep olduğu yönünde görüşler kabul görmektedir. Bu da aklınızda bulunsun. Evet sevgili fizik canavarları, bir videonun daha sonuna geldik. Ümit ediyorum bu videoda sizin için faydalı olmuştur. Ee, ne yapıyoruz? Fizik canavarından çevremize bahsetmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videoda lütfen beni yalnız bırakmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın benim fizik canavarlarım.